Evet, Seyfi Dursunoğlu hakkında da konuşmak istiyorum. Dediğin şey çok kıymetli, yani çekerken soğumadım. Çünkü çok zor ya, tanıdıkça hayran olduğun ünlüleri yakından tanıma yoksa pişman olursun klişesi çok doğru.
Evet, aynen öyle.
Onun karakteri, onun kırgın vedası sana neler hissettirdi?
Çok hüzünlü aslında. Bu kadar hayata sıkı tutunan, bu kadar kendisine bir yandan da iyi bakan bir insanın belki de vedasının hızlanmış olabileceğini de zannediyorum o kırgınlık sebebiyle. Çünkü kolay bir şey değil. Yani öncelikle zaten bu insanın kim olduğuna bakmak lazım oradaki kırgınlığın tam olarak ne olduğunu anlayabilmek için. Ki benim Seyfi Bey'e bu kadar büyük bir saygı ve sevgi beslememin de en baştaki sebebi mücadelesine duyduğum hayranlık. Çünkü kolay değil. Hangimiz 18 sene sosyal sigortalarda memurluk yaptıktan sonra sahneye çıkmayı profesyonel anlamda karar verip bu cesaretle kendimizi orada bulabiliriz? Bu gerçekten çok sayıda insana örnek olacak, ilham verebilecek bir hikaye. O yüzden benim de bayıldığım bir isim. Bunun yanı sıra da işte 40 yaşından sonra meşhur olup bu kadar baş tacı edilip 60 yaşından sonra televizyon ekranında bu kadar parlayıp bizim onu bildiğimiz o efsane sanatçı olarak hepimizin zihnine ve kalbine yerleştikten sonra yaklaşık işte bir 20 senelik bir sürecin sonunda ya da 17 sene diyelim, bu defa aslında onun drag personasının televizyonda görülmesinin yasaklanması süreci başlıyor.